Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Far Cry dördün e, yirmi üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Çünkü şaşırmış olabilirim. E, yirmi üç aynen yirmi üç. E, bundan önceki bölümler gelecek. Şimdi e, gö-, şuradaki, daha doğrusu şöyle göstereyim. Şu Şagir ne? Shangrila Taga'dan bir, yani on dokuzuncu bölümde büyük ihtimal onu yapmıştık ya da yirminci bölümde. Onu görürsünüz. on dokuz diye biliyorum şimdiki bugünkü şey yaptım. Büyük ihtimal. Ama bu sonra ben bunu yayınlayacağım, haberiniz olsun. İsterseniz maceramıza devam edelim. Bir değişiklik olsun diye, e, böyle işte, ama belki üçüncü parçasıdır bu, bilemiyorum. Kimse bilemez yani. Evet. Kaling'in Kal Keling, Keling mi Kaling mi nasıl okunuyor bilmiyorum. Onun macerasına devam ediyoruz ve a-, kendisi zaten hikaye olarak anlatıyor. İlerledikçe.
राजा ने मुझे एक साधारण लक्ष्य दिया था, Shangrı La को ढूंढो और किरत लौट आओ। लेकिन जिज्ञासा ने मुझे एक आज्ञात राक्षसा का शिकार करने के लिए प्रोत्साहित किया जो पूरे Shangrı La पर राज कर रहा था। मैं अपने रास्ते और Shangrı La के भविष्य को आपस में जुड़ा हुआ महसूस कर सकता था।
Taşlar önüme doğru geliyor.
राजा ने Shangrı La की खोज में कई खोजकर्ताओं को भेजा।
Ne oluyor abi? Niye yamalıyorum ben? Aha. Ok. Güzel. Hmm. İki kere bas, iki, bir kere ona, bir kere ona bastım bizi yavaşlatıyor. Sonuna kadar zamanımız var. Sonra tekrar doluyor. Güzel oldu, güzel.
उसे मारो।
Hop. Ben Legolas'ım oğlum. <laughs> altmış tane okum var zaten. Konuş bana. Ha tamam, doğru gidiyormuşum. Ben bir an sandım ki dedim içeride falan mı acaba? Tamam. Geçitten geçelim. Konuşma lan. Konuşma lan. Hmm. Yukarı gitmem lazım. Buradan mı gideceğim herhalde? Bir deneyeyim. Aha burası. Mı? Dön bakayım.
Beyblade gibi dönüyor. <laughs> Hmm. Tapınağa gir. Şuradan.
अभी जाओ।
Oh. Abi ciao. Haber bakayım. Oh. Aç bakayım şunu. Aa. Artistik yapmayın lan. Yine olay şurada bitiyor. Şuna. Hop. Ve hadi çal şunu da bütün hepsi gitsin. O kim? O ne lan? Derken bir anda tabii ki de gördüğünüz gibi bir sonraki maceramızda belki de en sonunda göreceğiz herhalde bu kartalı. Kartal mıdır? Şahin midir? Ama bakın ikinci parçası da geldi.
Oo. Rax. Raksaha. Mı öyle bir şey, acayip bir şey ismi var. <sighs> Avcı yeteneğimiz açılmış. Şimdi yetenekler de vereyim. Gözünüzün önünde sizsiz yapmıyorum bunları. Elinde yay tutarken ile nişan aldığında sarsılmaz. Yani silahlar artık herhalde sarsılmayacak gibi. Su altında oksijen maskesiyle de dürbünle nişan alırken daha çok nefesimizi tutabileceğiz. Dört tane kaldı. Şunu yapacağım. Kuzeyin anahtarı geldiği zaman şunu yapacağım özellikle. Şimdi bu neymiş? Hmm. dört seviye olduğu zaman bunu yapacağım. Bunu hazırda yapacağım. Haberiniz olsun. Bir de şunu yapacağım. Fullleyeceğim. Sonra burası kalacak. Evet. Bir sonraki bölümde e, o şey görevi, Şagir bilmem ne görevini yapacağım. Hurk'un görevini yapacağım. Hurk'un görevi çok uzun olabilir. Çünkü öncekisi de çok uzundu.
Ajay, you've been out and about
Sen bir sus. Ee, o yüzden Hurk'u atlayacağım. Büyük bir ihtimal o Ying'im Yang'ımın acayip oyuncusundan gelen var ya, onların görevini yapacağım. Ana görev daha şey görevlerden gideceğim. Nora'nın görevini yapacağım. Nora'yı da kalesine alacağım. Büyük bir ihtimal. Bakın şöyle göstereyim ben size.
exploring
Nora'nın zaten Paul'unkini aldım. Şurada. Bununkini alacağım. Sonra buraya açılacağım. Bu anahtar, kuzeyin anahtarını olayını aldığım zaman zaten sona doğru yaklaşmış olacağız.
a lot for a while now. Tell me, who lights all of those fucking candles? The
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir de yorum yapın.